Dediğim gibi çekime devam edeceğim. Şu anda park alanından yürüdük. Bismillah dedik. Ağır ağır şey yapıyoruz ama dediğim gibi uzatmamışlar herhalde. Veyahut da çok şeyle atmışlar. Biraz bu karlı havada, karlı yolda. Havada demeyeyim de yola gidişimizi gösterelim. İşte tehlikeli bir durum. Allah korusun. En ufak bir şeyde tır arabası çabucak kayıyor. Belden dönmeli olduğu için hemen kırılıyor. Evet. Bu arada teybimizin de sesini açayım, hem de teyip de dinlemiş. İşte görüyorsunuz. Şöyle etraf karlar içinde. Burası Bulgaristan. Plovdiv şehrini geçtik. Kapıkule'ye bir 130 kilometre falan yolumuz kaldı nasip olursa. Yani 1,5 saatlik bir yol. Fazla sürat yapamıyoruz.
Yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş gülensin yaralar. Yine bugün hatırıma sen geldin.
Şöyle çevreyi de göstermiş olalım.
Yaralar. Yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık giderken sen bana herkes derdine bir yar beklerken yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık giderken gel gel sen bana herkes derdine bir yar beklerken yine bugün hatırıma sen geldin.
Gördüğünüz gibi asfalt pek görünmüyor. <laughs>
Beni mektup, beni selam bekledim diyerek aşkımızı sakladım. Yıllarımı yakladım, yine bugün hatırıma sen geldin. Yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık neden geçerken sevdadan beklerken herkes gelir beklerken yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık neden geçerken sevdadan beklerken herkes gelir beklerken yine bugün hatırıma sen geldin.
Bu arada bu Bulgaristan devletinin size de ufaktan bir tanımını yapayım. 7 milyon küsür bir nüfusu var. Yaklaşık 25'e yakın ülke gezdim. Azerbaycan 1, Bulgaristan 2 olarak gördüm. İnsanlara çok artık ne diyeyim yani 5 para etmez diyeyim. Hiç helal parayla <clears throat> helal çalışmayla yani helal parayı adamlar sevmiyor. Hırsızlık, esrar, eroin, her türlü pislik bunlarda. Azeriler bir, bunlar iki, işte gördüğünüz gibi 50 verdi. Buranın ismi neymiş? Bu sesler işte buzun üstüne gittiğimiz için sesler buzun üstüne gittiğimizden dolayı veriyor. Evet, 50 verdi. Polis amcam da orada bekliyor. Ha, Pargomaymış. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ne olmuş buraya? Aa, Egemen'in tırı kaza yapmış. Dönmüş. Bu yol buradan yakın. Makaslamış be gülüm, biraz yavaş gitseniz olmaz mıydı yani? Merhaba komşu. <laughs> Seni de çekeyim bana. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Egemen'in tırı makaslamış, yolu kapatmış maalesef. Söylüyoruz arkadaşlar. Biraz diyoruz yavaş gidin. Kesiyorum zaten.